Ve paketimiz burada. Dıdıdın. Şu çok tatlı ya. Allah'ım. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün yepyeni bir vlog çekeceğim. Bugün cuma günü. Bu hafta bir video geldi. Gibi yedim geldi sadece. Ama e, vlog çekmeyi bayağı özlemişim. Ve vlog çekmeyi çok seviyorum. Bunu anladım. Böyle hoşuma gidiyor sizden böyle konuşmak. Bugün ne yapacağım? Bir paketim geldi aşağıda. Onu çok uzun zamandır bekliyordum. Onu size birazdan göstereceğim. Sonra sağlıklı market alışverişine gitmem lazım. Çünkü evde bayağı eksik var. Ve bu son zamanlarda saçımı böyle farklı yapıyorum. Bir resim paylaştım Instagram'da. Buraya koyarım o resmi. Orada da birkaç kişi şey yazdı işte saçların çok güzel çıktı, nasıl yaptı, ne kullanıyorsun diye. Yani bu son zamanlarda saçlarım hakkında çok fazla soru almaya başladım. O yüzden size şimdi saçlarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve bunun için bir düzleştirici olması lazım. Bununla yapıyorum saçlarımı. İlk önce saçımı ikiye ayırıyorum. Üst tarafını daha sonra yapacağım. İlk önce alt tarafını yapacağım. Böyle. <laughs> Çok tuhaf görünüyor. Daha sonra saçınıza bu ısıya korumak için bir sprey sıkın. Herhangi spreyi kullanabilirsiniz. Ben yine bu Bumble and Bumble markasından bir sprey kullanıyorum. Bu saç stilini de yeni keşfettim. Ya başka YouTuber'larda görüyordum. Düzleştiriciyle böyle lüle lüle yapıyordular ve çok hoşuma gidiyordu. Ama hiçbir zaman yapamıyordum. Sonra birkaç kez denedikten sonra oldu ve çok hoşuma gitti duruşu. O yüzden artık yani bunu kullanıyorum. Böyle yapıyorum saçımı. Küçük bir parça alıyorsunuz. Daha sonra böyle üst kısmını düzleştirin. Şimdi alt kısmına geçeceğiz. Ya büyük ihtimalle anlatamayacağım. O yüzden görmeniz yeterli. Yani dikkatli bakın, yeterli olacak. Şöyle saçımı böyle tutturdum. Şimdi bunu kendime doğru, yani arkaya doğru attım. Ve maşayı böyle döndürdüm. Hiç anlatamadım değil mi? <laughs> Bunu yavaş yavaş böyle aşağıya bırakıyorum. Ve bu oldu. Böyle olacak. Bunu böyle bırakıyorum. Diğer saça geçiyorum. Yani diğer parçaya. Böyle böyle tüm saçımı yapıyorum. Şu an çok komik görünüyor ama o birazdan inecek aşağı yani.
Ve saçlarımın bitmiş hali bu şekilde. Ya çok hoşuma gidiyor. Böyle kuaförden çıkmışım gibi hissediyorum. Böyle yumuşacık oldu saçlarım. Son olarak bu Gisou markasının yağını kullanıyorum bu altlarıma. Bu gerçekten çok iyi bir yağ. Ya biraz pahalı ama işini iyi yapıyor. Bundan böyle azıcık alıyorum elime. Böyle ısıtıyorum ve altlarına böyle uyguluyorum. Üste doğru. Üste çok fazla yapmıyorum yoksa saçım çok çabuk yağlanıyor. Ve sonuç böyle. Hem böyle parlak hem bakımlı. O yüzden bu saç modelini çok sevdim ve artık her gün yapıyorum herhalde. Aynen. Şimdi aşağı inelim, size aldıklarımı göstereyim. Saçlarım nasıl oldu?
Güzel.
Güzel değil mi? Ve paketimiz burada. Dıdıdın. Bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim. Bunu nereden aldım? Urban Outfitters'tan aldım. Ama Türkiye'de var mı onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama yurt dışına falan giderseniz bir bakın derim. Çünkü çok güzel şeyler var. Kıyafet de satılıyor ama kıyafet almadım ben. Ev için bir şeyler aldım. Çok iyi sardılar. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Dur içini göstereyim size. İçi bu şekilde ve üç üç farklı ürün aldım. Oha bu ne?
Saksı.
Kesin. Ay çok tatlı. Bu şey e, saksı. Yani içerisine çiçek koyuyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Bunu hemen e, kullanacağım birazdan. Çiçek var mı ki onun içine koymak için? Yoksa almam lazım. Bu ne? E, bu büyük ihtimalle bardak. Aa çok güzel. Güzel. Böyle bir bardak. Üzerinde arılar var. Şöyle. Bu da on euroya yakındı. Aynen on euroydu. Böyle kahve falan sabah güzel olur diye düşündüm. Ay bu çok küçük. Bunun bir de annesi vardı, hatırlıyor musun? O bu.
He.
Ayaklı fazo.
Bu mu annesi?
Yok bu bebe.
He.
Annesini alırım belki. Bu da yine çok komik bir şey. Yani <laughs> ya bu da bir fazo ama böyle ayaklı. Böyle kuş ayağı yapmışlar. Anne şu saksıyı getirir misin? Kaktüsüm vardı. Tam bunluk gibi geliyor bana. Ay inanmıyorum. Ay anne acayip tatlı. Ay çok mutluyum şu an. Ya en büyük hayal kırıklığım ne onu anlatayım size. Bir bardak almıştım. İçerisinde köpek var. Yani kahveyi döktüğünüzde köpek böyle bakıyor size. Buraya resmini koyarım. Onu aldım, bunlarla birlikte sipariş vermiştim. İki gün sonra mailime şey geldi. İşte ertele, yok ertelenmedi, ne deniliyor ona?
Kalmadı.
Kalmadı. Aynen bardak kalmadı. O yüzden um, onu göndermediler. Yani stoklarda yoktu. Paramı geri gönderdiler ama o bardağı çok istiyordum.
Ya onu yine takip edeceğim. Varsa onu da alacağım. Çünkü çok hoşuma gidiyordu. Böyle içerisinde köpek var, böyle bakıyor. Ama bunlar da çok güzel. Ya şuna bak, ayağı var. Bir de bunun daha büyüğü vardı. Ona annemlerin annesi diyoruz. Bu da bebek. <laughs> Onu da belki alacağım. Şu masayı süsleyeceğim birazdan, size de gösteririm nasıl olduğunu. Ama önce markete gitmem lazım. Ee, sağlıklı market alışverişi yapacağım. Ve çiçek bakacağız. Aynen. Şu çok tatlı ya. Allah'ım. <laughs> Kombinim de böyle. Bunu daha önce görmüşsünüzdür. Çünkü bu kombini daha önce de yapmıştım. Üstümdekiler hep Zara'dan. Altımdaki Pull and Bear eski sezon ve Yeezy ayakkabılarım. Ve Adidas çantamı aldım. Kameram sığıyor diye. Böyle. Gidelim.
Two hours later.
Aşırı yoruldum. İki tane ağır çantam var. Hatta üç tane. Şimdi kardeşimi okuldan almaya geldim. Sonra evde göstereceğim aldıklarımı. Ve sonunda eve geldim. Gerçekten çok yoruldum. Kardeşimi aldım. Oradan abimi aradım. Onlar da babamla market alışverişine gitmişti. Sonra o geldi, bir çantayı aldı. Yoksa gerçekten eve gelemezdim. O kadar yoruldum. Aldıklarımın bir kısmı burada, bir kısmı da şu an arabada. Göstereyim size. Yulaf ezmesi aldım. Quaker'in markası kalmamıştı. O yüzden marketin kendi markasından aldım. Daha sonra badem unu aldım. Böyle glutensiz olduğu için akşama muzlu ekmek yapacağım. Annem de kolaylıkla tüketebilir. Muz çipsi aldım. Muz aldım. Ekmek yapacağım dediğim gibi. Annem için glutensiz yulaf ezmesi aldım. Ve bol bol bitter çikolata aldım. Böyle. Bu da bir kısmı, diğer kısmı dediğim gibi arabada. Ve dayanamadım, tatlı aldım bize. Ya bunlar çok güzel görünüyor. Aslında annemle sıkı sağlıklı besleniyoruz. Ama hafta sonu geldiği için böyle akşama herkese bir tane aldım. Burada farklı çeşitleri var. Bu çikolatalı, bu beyaz çikolatalı, bu da limonlu içi. Üstünde de frambuazlar var. Çok güzel görünüyor böyle. Ve böyle bir sepet aldım. Göstereceğim size şimdi niye aldığımı. Burada benim çok fazla YouTube şeylerim oluyor. İşte kartlarım, kablolar falan filan. Onları hep böyle bunun içerisine koyacağım. Kartımı da koyayım. Ve bunu böyle bir kenara koyacağım. Böyle yakışır diye düşündüm. Güzel oldu bence. Ve bunu aldım. Bu da böyle, dur kamerayı döndüreyim daha iyi gösteririm size. Cemil bir bıçak getirsene. Bunda işte bugünün tarihini seçiyorsun. Mesela bugün cuma günü. Göster bir kendini. Herkes seni merak ediyor çünkü. Gel. Kardeşim Cemil. Woo! <laughs> Bugün kaçıncı Cemil?
yirmi. yirmi. Heh. Böyle gördüğünüz gibi Cuma günü yirmi Kasım. Böyle. Güzel durdu bence. Bunu da masanın üzerine koyacağım. Şimdi masayı süsleyip size sonucunu göstereceğim. Ve sonuç bu şekilde. Ya şu çok hoşuma gitti. <laughs> Bu bardak da böyle güzel oldu bence. Zaten burayı tamamlamıştık. Amcam Starbucks'tan böyle kar küresi almıştı bana. Beni Instagram'dan takip edenler bunu görmüştür. Tam benlik, içerisinde kahveler var ve en üstünde böyle bir yıldız var. Dur, şimdi görmüyorsunuz. Evet, böyle. Bunu um, Starbucks'ta görmüştüm. Amcamla kahve içmeye gitmiştik. Beğendim. Amcam da hemen aldı bana. Böyle. O yüzden bunu da buraya koydum. Burası da tamamlandı. Köşem tamamlandı yani. Buraya bir tek bir boy aynası gelecek. Siyah ve bir tane um, halı böyle küçük. O zaman tamamız. Ve bunu da süsledik. Um, çiçek bulamadım bunun için. O yüzden unutma beni çiçeğimi um, buraya diktim. Ya çok yakıştı bence. Böyle bir süsledim burayı. Ve şimdi muzlu e, ekmeğimi yapacağım. E, onun tarifini aşağıya bırakacağım. Orada bulabilirsiniz. Ve muzlu ekmeği hazırladım. Gördüğünüz gibi üzerine de bir tane muz koydum süs olarak. Şimdi bu elli dakika yüz seksen derecede fırına girecek. Kürdan yardımıyla bakabilirsiniz pişti mi pişmedi mi diye. Ama çok güzel görünüyor. İçerisine bitter çikolata parçaları da ekledim. Ceviz falan da ekleyebilirsiniz. Ve saçlarım gördüğünüz gibi şimdi daha güzel görünüyor. İlk yaptığımda daha kıvırcıktı. Şimdi biraz daha dalgalı, biraz daha doğal duruyor. Böyle hoşuma gidiyor. Ama yarın sabah yine yapmam gerekiyor. Çünkü bunlar hemen iniyor. Yani akşam yine saçlarım düz oluyor. Öyle. Ay canım acayip çekti o muzlu ekmekten. Hemen pişsin. O böyle fıstık ezmesiyle çok güzel yeniliyor. <gasps> Çok güzel. Bunun içerisinde kahve içmeyi şimdiden yarın olsun da hemen kahvemi içeyim. Ve ikinci çantadan çıkanlar burada. Lor peyniri var. Bu yoğurtlar frambuazlı böyle küçük küçük. Onlardan aldım dört tane. Böyle narlı aldım iki tane büyük. Hindistan cevizi sütü. Bu böyle tatlı. Böyle bu neydi? Bu herhalde laktozsuz, glutensiz miydi? Neyse böyle işte cheesecake gibi. Ve tabii ki bir kilo fıstık ezmesi. Çünkü her hafta bitiyor yine. Böyle.
Evet, yarısı bitti. Ve şimdi Starbucks'a gideceğiz abimle birlikte bir akşam kahvesi içmeye. <laughs> Hava da karardı iyice. Hiç gece çekmediğim için merak ettim aslında dışarıda nasıl çekiyor diye. Bakayım. Kijk, iyi çekiyor he? Baksana.
Şey gibi ama
Acayip iyi çekiyor. Yavaş yavaş herkes um, evlerini süslemeye başladı burada. Yeni yıl için.
niye? Niye süslüyorlar?
Yeni yıl için.
Ha.
And Christmas. Birazdan Starbucks'ın içinde göstereceğim. Orası da çok güzeldi. Geçen gösterememiştim ama bu sefer göstereceğim.
Starbucks'un reklamını. Burası neresi Asude'cim?
Burası e, neresi abi? Centrum.
Burası
Yani tam orta yer değil mi?
meydan diyebilir miyiz?
Meydan, aynen.
Meydan diyebiliriz ya.
Çarşıda o arkada kaldı. Burada böyle setler hazırlamışlar. Çok tatlı. Şu çok güzel. Burada da var. Ve yeni yıl ağacı. Olmazsa olmaz. Burayı da kapattılar çünkü oturma yerleri falan hep kapalı. Sadece alıp dışarıya çıkabiliyorum. Şimdi içeceklerimizi aldık. Um, gingerbread latte aldık. <laughs> Geçen um, toffee nut latte içmiştim. O bayağı e, tatlıydı ama güzeldi. Şimdi de bunu deneyeceğiz. Dur ben hem yürüyüp içemiyorum.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel. Böyle e, gingerbread latte gibi.
Güzel gerçekten. Bak bu o kadar tatlı değil. Ama diğeri daha tatlıydı. Öyle akşam yürüyüşü eve yürüyoruz şimdi. Hava soğuk ama bayağı soğuk. Evdeyiz. Odamdayım şu an. Maske yaptım. Bu çene bölgemde bayağı sivilceler oluştu nedense. Ama o yüzden sadece oraya maske yaptım. Şu an çok tuhaf görünüyor. <laughs> Neyse. Bugünün bu şekildeydi. Bugün daha bir şey yapmayacağım. Zaten saat geç oldu. Şimdi aşağı ineceğim. seksenleri izleyeceğiz. Yes. <laughs> Öyle. Yarın görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bardağımda kahvemi içtim ve muzlu kekimden yedim ya da ekmekten. Böyle kazağımı giydim. Hoodie, hoodie aynen. Bunu geçen sene Zara'dan almıştım. Çok yumuşacık ve böyle büyük. Kendimi ayı gibi hissediyorum. Bugün böyle uzanıp hiçbir şey yapasım yok gerçekten. Ya alışveriş de yapamıyorum, online alışveriş. Çünkü işte bu hafta Black Friday indirimleri başlıyor. Onları bekliyorum. Ya şimdi alsam bile mesela Zara'da bayağı bir listem var. Alsam bile onlar hep indirime girecek. O yüzden beklemeyi tercih ediyorum. Sonra o gece her şeyi alıyorum. Ama aşırı alışveriş yapasım var yani. <laughs> Ve şimdi kendime böyle yoğurt kasesi hazırlayacağım. Bu küçük e, frambuazlı yoğurdu kullanacağım. Ham kakao parçaları ve kurutulmuş muz parçaları. Ve şimdi size odamı göstereceğim. Yani oda turu çekeceğim. Bunu çok kişi istemişti. Ee, odam çok öyle büyük falan değil. Böyle küçük bir odam var. Böyle. Ee, ilk önce burada dolabım var. Taşıyor resmen. <laughs> Burada da kıyafetlerim ve en altta ayakkabılarım var. Burada ıslak mendil ve burada şey var. Lazer makinesi evde yapmak için. Burada çantalarım falan var. Yani burada o kadar özel şeyler yok. Yatağımın altında tencerelerim var. Çeyiz şeyler. <laughs> Şöyle göstereyim size. Daha sonra burada kitaplarım var. Burada da kitaplarım var. Sulu boya, defterler falan. Burada bakım şeylerim var. Fırçalarımı dün yıkadım. O yüzden bunlar burada. Çantam, işte rujlarım, parfüm, yine cilt bakımı, ojeler. Burada amcam var. <laughs> Böyle. Bunlar hediyelik şeyler genellikle. Resimler. Bunu stajda, anaokulda staj gördüğümde bir çocuk yapmıştı benim için. Onu da buraya astım. Ve bunu da en yakın arkadaşım Elif çizdi. Odam bu şekilde. Başka bir şey yok odamda. Şurada da kutular falan var. Ama dün karar verdim, odamı tamamen yenileyeceğim. Yani farklı bir perde gelecek. Lamba değişecek. Buradaki halı da değişecek. Çünkü bu bayağı eski bu şeyler. Perde çok eski mesela. Ve aslında boyanması gerekiyor. Çünkü bu sarı rengi de hiç sevmiyorum. Ama bakacağız. O da değişimi yaparsam onu da çekerim büyük ihtimalle. Ve şimdi annemle birlikte yürüyüşe çıkacağız. Hafta sonları annemle birlikte yürümeyi seviyorum. Böyle etraflarda geziyoruz öyle. Bazen kahve alıp içiyoruz. O yüzden sizi de yanıma getireceğim.
Hava çok soğuk ama iyi kalın giyindim. Ve güzel ya, yapraklar şimdi hep dökülmeye başladı. Çoğu ağaçlar artık e, kel. Kel. <laughs> Kel ağaçlar. Ama burası çok güzel. Yürüyüşten eve geldik. Birkaç soru aldım. Gerçi her zaman alıyorum. Yeni telefonunu ne zaman alacaksın diye. Ben önce iPhone on iki Pro alacaktım. Listeye girmiştim. Yani bayağı çok kişi istediği için teker teker işte arıyorlar. Dükkana gidiyorsun, sonra veriyorlar sana telefonu. Ama Pro Max çıkmıştı işte, daha büyüğü. O yüzden şimdi onu istiyorum ve onun da listesi bayağı uzunmuş diye duydum. O yüzden bekleyeceğiz. Bir üç dört hafta herhalde. Yine bekleyeceğiz. Bir ay onun için beklemiştim. Şimdi yine bir ay öbürü için bekleyeceğim. Ama um, alacağım. Yani mavisini sipariş verdim. Bakalım ne zaman gelecek ama gelirse tabii ki e, videosunu çekeceğim. Şimdi üstümü değiştim ve burada videonun sonunu çekeceğim. Çünkü bugün daha bir şey yapmayacağız. Zaten hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Um, daha çok vlog gelecek zaten. O yüzden diğer videolarda görüşmek üzere.